Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Aşırı derecede kalabalık var bugün, hafta içi olmasına rağmen park edecek yerde zorluk çektik. Hasanboğuldu Göleti'ne doğru yürüyoruz. Tepede biraz yüzeceğiz Tayfun'la beraber. Kaz Dağları hemen havasıyla farkını belli etti ama ya. Tertemiz bir hava var. Kardeşim yine rotadan çıktık. Her zamanki gibi rotadan çıktık. Şu kalabalık bir gitsin. Sahne bize kalsın ha. Hasanboğuldu Göleti'nden doğru yukarı tırmanmaya başladık. Öğlen saatleri baya bir sıcak. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Kaz Dağları Alp Dağları'ndan sonra en fazla oksijen barındıran yer. Böyle bir özelliğe sahip. Duymuşsunuzdur. Balıkesir, Kaz Dağları eşittir oksijen deposu, temiz hava. Oh, bunu rahat bir şekilde hissedebiliyoruz. Şu suyun berraklığına bakar mısınız arkadaşlar? Hasanboğuldu Göleti'nden yukarı doğru çıkarsanız eğer böyle düz alanlar var. Çadırcılar burada kamp kurabilir. Odun sıkıntısı yok, su sıkıntısı yok. Su içilebiliyor arkadaşlar. Biz tabi keşfe devam edeceğiz. Yukarı doğru çıkıyoruz. Balıkesir deyince aklıma Kaz Dağları geliyor. Kaz Dağları deyince aklıma Sabahattin Ali, Tuncel Kurtiz bunlar geliyor. Çok değerli isimler. Biliyorsunuz Hasanboğuldu'nun bir hikayesi var. Aslında genelde tüm hikayeler kavuşamamak üzere kurulmuş. Yine bir aşk, yine kaybolan bir isim Hasan. Hasan kaybolduktan sonra acıya dayanamayıp kendini Hasan'dan kalan bir gömlek parçasıyla asan bir kız. Ve neticesinde buraya onların ismi verilmiş. Hasanboğuldu. Böyle hüzünlü bir hikayesi var fakat gerçekten harika bir doğası var. Şuraya bakar mısın? Huhu! Yolculuğumuz devam ediyor. Böyle irili ufaklı çok şelale var. Buranın Hasanboğuldu Göleti'nden ibaret olduğunu düşünmek saçmalık olurdu. İleride el değmemiş güzellikler var. Ola ki yolunuz buraya düşerse kesinlikle burada yürüyüş yapmalısınız. Her zaman kayıt tuşuna basmadığım için bazı yerdeki güzellikleri size aktaramıyorum. Çünkü buraya sadece çekim yapmak için de gelmedim. Ara ara 2 saniyelik 3 saniyelik görüntüler ala ala ilerliyorum. Bakalım bu yol bizi nereye getirecek. Evet, sebebi neydi söyle.
Bir bilgiye göre, bir inanışa göre hiç gitmediğimiz bir coğrafyada oranın suyunu içmek o bölgede yaşayabileceğiniz hastalıklara karşı sizin bağışıklığınızı arttırıyor. Bu da dipnot.
Bu gereksiz bilgi için teşekkür ederiz.
Erikli. Tek sponsor.
Dere tepe düz gittik. En son burada girmeye karar verdik. Şöyle bir kaya gördüğünüz zaman arkadaşlar burası derin. Buraya gelenler suyun ne kadar soğuk olduğunu bilir. Gelmeyenlerse araştırabilir.
Soğuk mu? Yok, sıcak.
Bu köyden Mustafa abi diyor ki karpuzu koy karpuz çatlar. 3 dakikadan fazla ayağın suda duramaz dedi. Evet. Bahse giriyor muyuz bahse?
Çok soğuk lan.
Bak 3 dakika kalabilirsen kayda basacağım. Sana istediğin yerde yemek ısmarlayacağım.
Tamam. Ayağım 30 saniye kaldı.
<laughs> Bak istersen bak.
Kanka biraz çalışmam lazım ama bana biraz süre ver. Can yakıyor ya.
Tayfun kaç dakika dayanabilecek? Hep beraber göreceğiz.
Acı veriyor.
Ne oldu? Bahis kızıştı. Bak benden sana bir taktik. Direkt suya dal. La kafanı soksana be.
Kanka böyle bir şey yok ya.
Mental çalışmayı yaptım. Az sonra suya dalacağım. Tayfun kardeşim biraz tecrübe etti. Buraya kadar gelip şu soğuğu hissetmeden gitmek olmaz. Allah'ım sana geliyorum. Süreyi başlat. Başlatma be hatta.
4, 5.
6. Girince alışamıyorsunuz arkadaşlar.
Tam 10 saniye.
Öyle bir su ki. Hani derler ya girince alışırsın. Yok kardeşim buraya girince de alışamazsın. Buz gibi. Damarlarım büzüş büzüş oldu resmen. Kaz Dağları Beleş Kamp'a gidiyoruz. Yol kenarında. Aşağı doğru şöyle bir patika göreceksiniz. Araba geçmez zaten. Yol çok bozuk. Araba o yüzden sağ tarafa doğru bırakın. Bu gece burada kamp yapacağız.
Ένα σιδωρανα μένω έχω στην καρδιά. Είμαι η δική σ' αγάπη που με πήρανα. Φακασόλι φυσίμου, μεραστήσει μυζήξιμου, για τα τάσα σφάλματά μου που σε διώξαν μακριά μου.
Efige, Efige, Efige tine kakosi, kikino, keroto, ketus romus, se kopiasi. Melih kardeşim, Akçay Kaz Dağları'ndayız. Bütün dostlara sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Kaz Dağları'nda kamp yapmak için yer ararken genç abilerle tanıştık. Yaşlarını hiç göstermiyorlar. Çok dinamikler. Bir selam verdik. Ortalık yani enerji patlaması. Bizde bir enerji, onlarda bir enerji. Sağ olsun gençlerin dilinden de anlıyorlar. Farklı meslek gruplarından kendini aşmış insanlar.
Vay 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 Delilah. Vay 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 Delilah. So before the come the black on the door. Forget me Delilah, just getting more. Forget me Delilah, just getting more.
Sonra dedik ki biz bu adamlarda kendimizi gördük. Muhtemelen 30 yıl sonra olacağımız atmosfer, olacağımız kafa.
Aynen.
Onlar da bize dedi ki biz sizde gençliğimizi gördük, siz bizde yaşlılığınızı gördünüz dedi. Özetleyen kelime aslında buydu. Evet arkadaşlar, Akçay'dayız ve Halim abiyle karşılaştık. Yeni tanıştık. Bizi öyle bir karşıladılar ki sözler, türküler, <laughs> efsane bir karşılama oldu. Sonra birbirimizi tanıdıkça öğrendik ki Halim abi Akçay'da Gezi Yürüyüş Kulübü'nün liderliğini yapıyor.
Liderliğini yapıyor. Hı hı.
Sonra dedim ki abi bu bölge hakkında bize bilgi verebilir misin?
Hı hı.
Hem önce kendisini ben tanıyorum ama <laughs> izleyenler tanısın abi.
Arkadaşlar ben çoğu emeklinin hani bir hayalleri vardır ya. Küçük bir kasabaya gidip yerleşeyim ve orada hayatımı idame ettireyim.
Evet.
Böyle doğayla baş başa kalayım. Tamamen benim de olayım buydu. Aslen Balıkesirliyim. Bu bölgeyi tanıyorum. Biz geldikten sonra yeniden keşfettik buraları. Çünkü bir emekli olunca insanlar daha da rahat hareket ediyor. Ve buraya gelince böyle bir arkadaş grubu edindim. Onlar da doğayı sevenler, hatta doğayı koruyanlar.
Hı hı.
Onlarla beraber olunca dedik bir yürüyüş grubu kuralım. Önce böyle 3-5 kişi başladık dağları yürümeye, Kaz Dağları'nı keşfettik. Sonra o sayılar çoğaldı. Şimdi yani 30 kişi başlıyoruz yürümeye, 40 kişi oluyor, 70 kişi oluyor ve genelde en fazla vaktimizi geçirdiğimiz bölge Kaz Dağları bölgesi.
Hı hı.
Ama diğer her yere de gidiyoruz. Yani doğanın güzel olduğu yerlere gidiyoruz. İstersen sen biraz bölgeyi göster.
Evet abi.
Hı hı.
Biz bugün Akçay'dan Zeytinli üzerinden buraya hareket ettik. Zeytinli çayı bu çay. Yukarıda başka derelerle birleşip aşağıya doğru büyüyor.
Hı hı.
Burada bir gölet oluşmuş. Oluşan gölete girilebiliyor. Bazı noktaları 3-4 metre yükseklikte. Şu anda biraz sıcaktı, siz girdiniz.
Evet.
Ama inanın ki bu Mart'ta falan gelirseniz zirvede karların eridiğinde buraya gelirseniz ayağınızı bir dakika bile suya sokamazsınız.
Hı hı. Soğuk, o kadar soğuk.
O kadar soğuk. Ve burada kırmızı alabalıklar var.
Oo.
Şu anda kesinlikle yakalanması ve avlanması yasak.
Evet.
Şöyle tarif edelim o zaman. Şimdi buradan yukarıya devam edersek,
Şöyle gösterelim aynı zamanda.
buradan yukarıya çıkmaya devam edersek artık Kaz Dağları'nın eteklerinden, yani Zeytinli köyünden başlayıp Kaz Dağları eteklerinden yavaş yavaş kuzeye doğru hareket ediyoruz.
Hı hı.
Devam ettiğimiz sürece kuzeyde rakım da yükseliyor. Buradan Balkım'a, Aşağı Çavuş'a, hatta Bayramiç'e giden yollar var. Bunlar zamanında yapılmış yollar. Ve giderken müthiş bir coğrafyayla karşılaşıyoruz. En fazla göreceğiniz zeytin tabii. Bölgenin zeytin ağaçları var. Dere kıyısındaki coğrafya tamamen çınar ağaçlarıyla kaplı. Benzer çok fazla göletler var ileride.
Hı hı.
Onları göreceksiniz. Daha sonra Kilise alanı denilen bir bölge var. O da müthiş bir yer. Efendim Koçara denilen bölge, Dalak suyu denilen ve suyunun çok soğuk olduğu ve bütün trekking gruplarının kesinlikle ve kesinlikle gittiği, bazı fotoğrafçı gruplarının da sonbaharda tercih ettiği müthiş bir coğrafya burası. Bekleriz. Biz
Evet.
bölgedeki arkadaş grupları olarak, yürüyüş grupları olarak
Sosyal medya hesaplarını ben paylaşabilirim değil mi abi?
tabii tabii hepsini paylaşabilirsiniz.
Sosyal medya hesaplarınızdan Halim abi ulaşabilirsiniz. Bu gece biz burada kalacağız. Herhangi bir sorun yaşamayacağımızı söyledi Halim abi.
Tabii hiçbir şey olacak.
O yüzden onun verdiği de güvenle çok güzel bir gece geçireceğimizi düşünüyorum. Sonra yine Halim abinin dediği gibi bu istikametten devam edeceğiz ve sabah güzel bir rota bizi bekliyor olacak.
Devam edeceğiz. Çok güzel olacak.
2-3 tane gölet göreceğiz herhalde.
Kesinlikle. Göletler var. Ha, hepsi doğal göletler ve ama şu anda size söylediğim gibi suyun en az olduğu bir zamanına denk geldiniz.
Evet. Hı?
Lütfen Mart ve Nisan aylarını tercih edin. Zirvedeki karlar eridiğinde burası, bazı bölgeler tabii tehlikeli olabiliyor. Çünkü o zaman çok sular daha vahşi geliyor aşağıya doğru. Ona dikkat ederekten kamplarınızı yapabilirsiniz.
Evet.
Görüşürüz. Yollarımız başka yerlerde yine kesişir.
Umarım kesişecek abi, kesinlikle. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Beleş kamptan hepinize günaydın. Bugün yüzümüzü Kaz Dağları'nın serin sularında yıkayacağız. Dün Selim abiyle konuşmuştuk. Dere boyunca yukarı doğru gideceğiz. Küçük göletler varmış. Oraları keşfedeceğiz. Tahmini bir 2-3 kilometre yol yapacağız sabah sabah.
Hadi devam et. Ha, zinciri takıldı.
Bunu çekelim ya.
Muhtemelen sahipli bu ama ya.
Tamam, koparmış abi. Bak orası bir yere.
Evet.
Gel.
Zincir. Gel.
Gel.
Sabah yürüyüşümüze çıktığımızda böyle bir köpek bize eşlik etti. Zinciri kayaların arasına takıldığı için zincirini çıkartacağız. Çünkü bir iki sefer taşların arasına takıldı. Hayvan bu şekilde kalıp zor duruma düşebilir. Bizden ayrılmıyor. Bir yolunu bulup her seferinde yanımıza kadar geliyor. Arkadaşlar eğer buraya gelip kampinglerde kamp yapmak istiyorsanız kampinglerin içinden falan geçtim. Gayet güzel, temiz, nezih. Ama biz gibi beleş kampinglerde kamp yapmak istiyorsanız size gösterdiğim yer kamp alanına geçtikten sonra sol taraflarda böyle gözünüz arayarak giderse eğer sol taraftaki yerleri bulabilirsiniz.
Doğru bir yapacak uğraştım sonra.
Sen şimdi bu köpeğe 3 saat düşündükten sonra Garabaş ismini mi taktın ya birader?
Bak bak.
<laughs> Bakayım mı?
Aynen.
Evet, isim babası Tayfun. Köpeğe Rocky deme kararını aldı. Yavaştan dönüşe geçiyoruz arkadaşlar. Buradan sonra dönmeye başladık.
Şu an kadının sinyallerinde parazit yapacağız abi.
Demin ben bir öksürdüm zaten yanından geçerken. <laughs> Sonra bir baktım kadın meditasyon yapıyor.
Bakın bütün seansın içine ettik.
Vallahi öyle.
O şu an bakmıyor ya, aslında görüyor bizi. Hadi.
Evet. Yüksek bir nokta. Derin derin. Çakılmazsın derin.
Hazırlanıyor.
Evet, Tayfun şu anda analiz etmeye çalışıyor. Böyle atla, böyle balıklama atla, jilet çek. Sen bilirsin. Çivileme diye tabir ettiğimiz atlayış stilini sergiledi.
Mükemmel bir atlayış.
Zor bir atlayış oldu. Ama eminim ki hakemler uygun puanlamayı verip bulunduğu yerdeki zor atlayışı değerlendireceklerdir. Desteklerini hiçbir zaman üzerimde esirgemeyen Tayfun kardeşime teşekkür ederim. Bir dahaki atlayışlarda görüşmek üzere.
Köyümüzün suları hoştur içmeye, hoştur içmeye.
Hoştur içmeye.
İçinde köprüsü var, gelip geçmeye.
Hayda!
Sevdiğimi vurdular bir içine, bir içine,
Eyvallah abi.
bir içine.
Bravo. Bravo.
Yazık ettin ormancıda köyün iki gencine. Yazık ettin ormancıda iki gencine.
Ettin ormancı köyü gencine. Hep beraber. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktı yoktan bir acı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktı yoktan bir acı.